Ben Ayaz. Bugün sizlerle video çekeceğim. Ne videosu diye sorursanız aşağıda futbol videosu çekeceğim arkadaşlar. Ama tekim abimle de bugün de çekeceğim. Bugün sizlerle videomuzun başlıyoruz. Bu tarz dışarıda videolara gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hemen şöyle gösteriyorum topumu. Ve şimdi kaleye vuruyorum. Bakın gördüğünüz top. Top gitti oraya. Git lan. Hadi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Geldik şöyle. Yine noktamıza geldik. İşte vurdum. Ben topu izliyoruz. Top yok, tamam. Gördüm arkadaşlar, işte görün. Top burada. Kendi kendime oynayacağım arkadaşlar. Umarım seversiniz videomu. Abim de gelecek birazdan. Ama bu videom bitince başka bir video çekeceğim. O videoyu da abimle beraber çekeceğim. Gol. Tamam arkadaşlar, böyle zorlamayın diyor ya. Arkadaşlar bu kapıdan böyle gollerimizi at. Böyle kendime şut geliştiriyorum bu videomda. Belki biraz bakın geçti arkadaşlar. Şöyle tablet elimde olduğu için arkadaşlar annemden izin aldım. Tablet elimde olduğu için arkadaşlar şey neydi onun ismi? Ne var ya arkadaşlar? Şey var ya. Şundan. Bunu böyle aldım. Geçirdim. Hem buradan sert vurdum bu sefer. Bu sefer gerçekten sert vurdum arkadaşlar. Tablet elimde olduğu için yavaş vuruyorum. Kırılmasın diye. Geldim. Arkadaşlar bu arada başka bir siteye gelmedim. Bu bizim sitemiz. Videonun sonunda da zaten size siteyi göstereceğim ve bitireceğim videoyu. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımın ismi Ayaz Esen. YouTube'da yazarsanız kanalım çıkabilir.
Merhaba Türkan, ne yapıyorsun? Kardeşim arkadaşlar. Arkadaşlar işte sus Türkan, sus. Evet arkadaşlar, videodayım. Kusura bakmayın kardeşimin sesi. Bakın buradan da denedim. Buradan da girdi. Bakın topun önüne. Top zaten patlamış. Kendimi göstereyim bir. Arkadaşlar bu videoda sizlerle güzel bir videom olur inşallah. Gelin şimdi ise şutumuzu çekeceğim. Hadi bakalım. Geldim. Topa vurmak üzereyim. Uzaktan gösteriyor. Ve vurdum. Bu videonun içeriğinde sizlere özel bu tarz daha fazla videolar çekeceğim arkadaşlar. Ama nasılsa abimle beraber de çekeceğim. Abimle beraber de çekeceğim arkadaşlar. Abim de gelecek. Abimle de çekeceğim. Bu sadece kendimi geliştirme videosu. Antrenman yapıyorum bu videoda biraz. Ama ne olur bu videoya kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Ama ne olur bu videoya bir 100 like beklerim sizden. 100 arkadaşlar. En küçük like istiyorum sizden. 100. Bana bir 100 verseniz yeter size. Bana bir 100 like verseniz ben zaten sizden bir şey istemem. Ve 100 abone. Ve son vuruşum ve arkadaşlar şimdi şutlarım bitti. Gelin size siteyi göstereyim. İşte böyle geliyorum. Geziyorum siteyi. Görüyorsunuz ağaçlar, maaşlar, kapılar. Güneşe doğru yaklaştık. O güneşten çıktık ve ilerliyoruz. İlerliyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Arada sırada çıkabiliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tam güneşlere girdik. İlerliyoruz.
Tam güneşteyiz arkadaşlar. İşte arabalar gözükmüyor. Güneşten dolayı. Bakın şimdi gözüküyor mu? Bakın şöyle bir şey ve gölgeye girdik. Siteyi de tanıttım. Umarım güzel bir video olmuştur. Sizlere özel bir video hazırlamıştım. Bu videom oydu. Sürpriz hatırladığınız kadarıyla bugünkü ikinci videomda diyordum. Bugün aşağı inip futbol videosu çekecektim. Ben de tek başıma indim. Böyle güzel bir video yaptım. Güzel bir video yaptım arkadaşlar. Ve videomuzun sonuna geldik. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Sana buraya gel demiştim.
Şöyle.